Herkese merhabalar. Buradan size bir soru sormak istiyorum. Bundan bir 10 yıl sonra 10 yaş daha genç görünmek ister misiniz? Buradan evet dediğinizi duyar gibiyim. O zaman işte size muhteşem bir ürün. Hyaluronik asit içeren koenzim 10, vitamin C, B5, B6 ve biyotin içeren soğut kolajenimiz. Burada şu an tam 7 paket var. 6 tanesi bir arkadaşımın 3 aylık kullanım için aldı. İçerisinde 15 adet var. Tüp şeklinde sıvı olaraktan her gün sabah bir tane aç karına içiyoruz. Daha genç, daha canlı, daha parlak, ışıl ışıl bir cilde sahip oluyoruz. Unutmayın, en önemli giysiniz, cildiniz, ona iyi bakın. Herkese sevgiler.